Hello hello, ben geldim. Umarım herkes çok iyidir. Bugün bana çok önceden sorduğunuz soruları cevaplamaya geldim. Biraz beni tanıyın konsepti olacak. Ama o sırada günlük makyajımı da yapacağım. Instagram sayfamda sabitli olan bazı soruları da yanıtlayacağım. Çünkü bazen tekrar soruyorsunuz. En azından bu videoda bulunsun, rahatça beni tanıyın diye düşündüm. Şimdi suyumuzu içiyoruz. Böyle bir kırmızı konsepti var üstünde. Bugün biraz e, asi kız havasına bürünmek istedim. Okula gideceğim yani çok da bir şey yapmayacağım. Okula gittim, erken gideceğim biraz. Bazı işlerim var. Onları halledeceğim. Ama böyle sizinle hazırlanmak istedim. Bu arada bir önceki videoda izlemeyi unutmayın. Şuraya da bırakayım onu da. Şu sıra böyle buralarda da aktif olmaya çalışıyorum. Çok basit sorulardan başlayacağım tabii ki ilk başta. İlk önce güneş kremimizi sürelim ve hemen başlayalım. Şu yüzüğü de çıkartayım da en son takarız. İlk sorudan başlayalım o zaman. İlk sorumuz, ay güneş kremim bitmiş. İlk sorumuz ne biliyor musunuz? Kimsin? Biraz kendinden bahseder misin? Bahsederim hemen. Şöyle oh bolca. Adım Aysun Setenay. İki adım var. Genelde Aysun tercih ediliyor daha kolay telaffuz edildiği için. Setenay'ı çünkü Serenay'la Selena'yla falan karıştırabiliyor. Ailem e, Setenay diyor bana genelde <laughs> çünkü teyzemin adı da Aysun. O yüzden iki Aysun olduğu için ailede bazen karışıklık olabiliyor. Dışarıdaki e, çevrem ama genelde Aysun tercih ediyor. Bazen isteyenler Setenay diyor, benim için fark etmiyor. Ama adım Aysun. Neyse çok uzattık. Şu anda yirmi iki yaşındayım. Ama dokuz Kasım'da yirmi üçü dolduruyorum. yirmi dörde giriyorum. Yani yirmi üç yaşında olacağım dokuz Kasım'da. Bu yaş konusu hep sıkıntılı. Aile içinde de e, tartışmalara neden oluyor. Şu an üniversite okuyorum. dördüncü sınıfım üniversitede. Endüstri mühendisliği öğrencisiyim. E, hatta beni Instagram'dan takip ediyorsanız bu yaz staj falan yaptım böyle bütün yaz boyunca. Mesleğim, yani olacağım mesleği seviyorum arkadaşlar. Endüstri mühendisliğini seviyorum. Bence benim gibi böyle sosyal ve her alanda olmaya meraklı biriyseniz uygun bir meslek. Ama ya mühendislik de istiyorsanız eğer. Bu arada Clinique'in nemlendiricisini kullanıyorum. Şu çok ünlü olan nemlendirici. Böyle göstereyim. Ama radyo televizyondan da yan dal yapıyorum. Şimdi mühendissin, radyo televizyon ne alaka diyebilirsiniz. Ne alaka? Şöyle, ben hobilerime yönelmeyi seven bir insanım. Bunlar hakkında öğrenmeyi de seven bir insanım. O yüzden e, radyo televizyondan yan dal yapmak istedim.
Ve o alanda da belki ilerleyen dönemlerde kendi mesleğimi birleştirmek istersem diye bir altyapım olsun istedim. İyi ki de yapmışım. Ben çok keyif alıyorum radyo televizyon derslerinden. Çok keyifli geçiyor. Hocalar çok iyi. Oradaki arkadaşlarım çok iyi. Yani iyi ki de radyo televizyondan yan dal yapmışım. Çünkü şey düşündüm, hani e, Anadolu Üniversitesi'nden de hani açıktan da başka bölümler okuyabilirim. Ama radyo televizyonu bu şekilde deneyimleyemem orada diye düşündüm. O yüzden yani yüksekte vesaire falan daha çok mesleğime yönelik bir şeyler yapmayı planlıyorum. Yan dalımda biraz böyle bilgim olsun, altyapım olsun, bir şeyleri e, somut olarak yapmış olarak gösterebilmek için yan dalı radyo televizyondan seçtim. dokuz Kasım iki bin doğumluyum. Yani yıl sonuna denk geldiği için böyle şey oluyor yaş konusu sürekli. Onun dışında Yaşar Üniversitesi'nde okuyorum. Ha, bunu da sormuştunuz bu arada. Hangi üniversite diye sormuştunuz. Hangi üniversite ve hangi bölüm sorularını da cevaplamış olayım. Yaşar Üniversitesi'nde e, Endüstri Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. Yaşar Üniversitesi akademik kadro olarak çok güzel bir üniversite. Yani tabii ki birçok e, sıkıntıları var. Her üniversitede olduğu gibi. Ama akademik kadro olarak güzel. Yani biraz sıkı bir eğitim var. Biraz değil, bayağı sıkı bir eğitim var. Ama yani çalışmayı seviyorsanız yaparsınız. Birçok kez ben ağladım. Bir şey yaptım yani. Sıkıntılar çektim okurken. Hala çekiyorum. Hala çekmiyorum. Bu sene daha rahatım. Daha az dersim var. Ama bilgili öğrenebileceğiniz bir üniversite yani. Gerçekten mesleğinizi öğrenebileceğiniz bir üniversite. Birçok bölümde diyeyim. Hemen ikinci soruya geçelim. Bu da çok merak edilen bir soru. Bu sayfayı açma fikri nerede gel-, nereden geldi aklına? Bu şeyden sorulduğu için, Instagram'dan sorulduğu için burada da böyle yanıtlayayım. Hatta Instagram adresimi de şuraya koyayım, TikTok'u da buraya koyayım. Asıl bu olay TikTok'tan başladı aslında. Yani ben nasıl diyeyim, bu Instagram blog şeyini yaklaşık liseden beri yapıyorum. Ama kendi oturtma, böyle konu, hangi konular hakkında yapacağımı, ondan sonra nasıl ilerleyeceğimi oturtma tam pandemi döneminde oldu. O da şöyle oldu. Tamamen doğaçlama gelişti bu arada. Kapatıcımı göstereyim. Maybelline. Ee, şöyle oldu bu sayfayı açma. Yani tamamen doğaçlama gelişti dediğim gibi. Ee, ilk başta böyle TikTok'ta Marvel'la alakalı bir şeyler paylaşıyordum. Yani ya komik içerik yapıyordum. Yani ama tamamen eğlenmek için ki hala öyle. Ya komik içerik yapıyordum ya da böyle Marvel'la alakalı bir şeyler paylaşıyordum. Bir gün Marvel maratonu mu yaptım? Öyle bir şey orada bir patladı o, tamam mı?
Sonra ilerledi. Instagram'dan da sayfa açtım o sırada. Böyle film önerisi yaptım. Film editleri yaptım. Ben böyle küçük küçük editleri, çok başarılı değilim edit işinde ama editleri böyle liseden beri yapıyorum. Seviyorum yani bu edit işini. Dedim ilgilendiğim, sevdiğim alanla alakalı böyle bir şeyler yapayım ben de. Hani paylaşayım, düşüncelerimi paylaşayım. Çünkü arkadaşlarım önerdiğim filmleri, şeyleri falan izliyordu. Dizileri. Ondan sonra başladım öyle ben bunu yapmaya. Instagram'da o zamanlar çok fazla takipçim yoktu. Sonra e, Sex and the City'yi sevdiğim için onun bir akımı dönüyordu yabancılarda. Dedim ki ben bunu bize uyarlarım. Hani ama nasıl uyarlayacağım? Benim kendi e, düşünce yapımda nasıl yapabilirim? Sonra merak ediyorum da serisi ortaya çıktı arkadaşlar. O seri. O bayağı tuttu TikTok'ta. Yani beni yükselten şey o oldu. Sonra ben onları Instagram'da paylaşmaya başlayınca da Instagram'da da şey oldu. Yükseltmek dedim de çok yükselmedik. Ama ben mutluyum halimden. Çünkü organik bir şekilde böyle herkes takip etmeyi sevmeye başladı ve insanların bunu böyle garip bulup sevmesi benim çok hoşuma gitti. Ondan sonra e, Instagram'da da bu şekilde devam ettik yani. Hatta merak ediyorum da geri dönmeyi düşünüyorum. Bir ara vermiştik. Ama seviyorum onu çekmeyi, ona böyle yaratıcı bir şeyler bulmayı. O yüzden galiba ona geri de döneceğiz yakında. Bakalım. Bu şekilde böyle açıldı yani. Sonra ilerledi. Hala hobi olarak yapıyorum. Hala sizin de düşüncelerimi paylaşmayı çok seviyorum. Komik, sizi güldürmeyi çok seviyorum. Bazı şeyler derken belirli bir konsept olmasını da istemiyordum mesela. Hala belirli doğru düzgün bir konseptim var mı? Tabii ki filmler odaklı daha çok ama komedi ve filmlerde hep daha şey böyle mizah. Ama öneriler de yapmaya çalışıyorum size. Hani o yüzden bazı şeyler hakkında adım da neden buradan geliyor onu da açıklamış olayım. Birisi soru değil ama abla idolümsün, seni seviyorum demiş. Ben de sizi seviyorum. <tsk> Hepinizi öpüyorum. Çok tatlısınız. Biri demiş ki İstanbul'a gelmeyi düşünüyor musun? Gelirsen buluşalım mı? Buluşalım. İstanbul'da çok fazla arkadaşım var ve sizinle de arkadaşız zaten bir nevi. O yüzden bana İstanbul'u gezdirecek <laughs> insanlar lazım. Çok e, şey mutlu olurum. Bu sene İstanbul'a gelmeyi düşünüyorum. Yani sık sık. Çünkü biraz daha boşum ve gezmek istiyorum. Biraz daha böyle dolu. Üniversitenin son senesini dolu dolu yaşamak istiyorum anlayacağınız. Geleceğim. Aklınızda bulunsun. Blog yazıları yazmaya nasıl başladım? Ben de yazmak istiyorum ama nasıl? Nereden? Şöyle ben e, LinkedIn'den bir tane Typedish diye sitenin e, Content Writer ilanını görmüştüm. Ona tıkladım. Ondan sonra yani başvurdum. Öyle yazı yazmaya başladım. Uzun zamandır da yazmıyorum. Yazmak istiyorum. Ee, o şekilde oradan blog yazıları yazmaya başladım.
Oradan takip edebilirsiniz. Bir sürü böyle e, blog yazısı yayınlayan site. Oradan iş ilanı açıyoruz. E, content writer, stajyer gibi gözüküp hani gönüllü olarak bunu yapıyorsunuz. Aklınızda bulunsun sizin de. Biri demiş ki iki bölüm birden okumak zor oluyor mu ve bu süreç nasıl oldu? Süreci biraz bahsedeyim. Biz, her okulda farklılık gösteriyor diye biliyorum bu. Ama bizimkinde nasıl oluyor onu anlatayım size. İkinci sınıftan itibaren siz yandal çapa başvurabiliyorsunuz ortalamanız yetiyorsa. Yandalda iki buçuk üzeri e, çap içinde üç olması gerekiyordu galiba. Ben başvuracağım zaman çapa da başvurabiliyordum ama çap istemedim. Yani çok zorlayacağını düşündüm. O yüzden bir de hani Erasmus'a gitmeyi de planlıyordum o sene. Zaten gittim de. Onu hani kredi olayını ayarlayamam diye hiç girişmedim çap olayına. Yandal'a başvurdum. Üç tane seçenek oluyordu hatırladığım kadarıyla. İlk seçeneğiniz genelde kabul oluyor. Radyo televizyonu ilke yazmıştım. Sonra başladım. Zor olmuyor radyo televizyonla açıkçası. Başka bölümlerle tabii ki daha zorluyor olabilir. Onu bilemiyorum. Ama radyo televizyonda ben çok zorlanmadım. Ha, bazen çekim e, ödevleri vesaire olduğu zaman bir tık zorlayabiliyor. Çok böyle e, o da şeyden zorluyor. Çok dersleri düzenli alamıyorum ben şu anda. Hani birinci sınıf derslerinden başlayıp dördüncü sınıf derslerine doğru alamıyorum e, ana dalla bazı dersler çakıştığından kaynaklı ya da dersler açılmadığı için. O yüzden hani böyle çekim nasıl olur vesaire tam tekniklerini bilmediğimden kaynaklı onları öğrenmek zor oluyor. Hani yapmak zor olabiliyor bazen. Ama e, hocaya danışınca hoca sana yardım ediyor ya da arkadaşlarım yardım ediyor. O konuda bir sıkıntı çekmedim. Zor değil bence o kadar. Yapılabilir bir şey. İşletmeyle de zaten mesela bizim bölümde genelde işletme yapılıyor. İşletme derslerimizde bizim benzediği için o da hani çok zor gitmiyor ama okey, orta seviyede gidiyor diyebilirim. Çok konuştum. Bu arada bunu uzun zamandır kullanmıyordum. Bunu kullanayım dedim bugün. Ama günlük makyajımda da genelde böyle yapıyorum. Yani daha böyle ten rengi bir şey sürüyorum. Sonra böyle buralarımı gölgelendiriyorum. Biraz daha şey bir görüntü vermek için, böyle buğulu bir görüntü vermek için. Devam edelim arkadaşlar. Çok güzel sorular sormuşsunuz bu arada. Hepinizi çok seviyorum. <laughs> Tekrar söyleyeyim, birisi de öyle demiş zaten. Seni sadece seviyorum demiş ya. Bunu cevaplamıştım önceden. Mesela biz seni yolda görsek ve desek ki fotoğraf çekinebilir miyiz? İster miydin? Ona göre soracağım. Arkadaşlar bana çok geliyor böyle. Bazen mesaj da atıyorsunuz. Okulda gördüğünüzde. Hatta geçen gün sinemada biriyle karşılaştık. Çok mutlu oldum. Konuşalım. Ben sizinle konuşmayı çok seviyorum. Öyle birçok kişiyle tanıştım. Hatta konuşuyoruz, ediyoruz. Okulda da karşılaştığımızda görüşüyoruz. Yani asla çekinmeyin. Bazen ben kendim sizden daha fazla <laughs> heyecanlanıyorum bu arada. Ama çekinmeyin. Sonuçta biz beni bir arkadaşınız olarak görün. O yüzden asla çekinmeyin bunlardan.
Manitacılık işleri. <laughs> Manitacılık işleri, yani bu konu hakkında çok yorum yapmaya gerek yok. Şöyle, bazen çok istediğim bir döneme giriyorum. Bazen hiç istemediğim bir döneme giriyorum. Ama şu konu hakkında bir açıklama yapmanın vaktinin geldiğini düşünüyorum. Arkadaşlar ben bazen date'lere çıkıyorum. Çıkmıyorum zannetmeyin. Sadece ben hiç paylaşmıyorum. Yani özel hayatımı çok paylaşmıyorum biliyorsunuz ki. Tabii ki de date'lere çıkıyoruz bazen. Bazı e, insanlar denk geliyor. Ama başarılı bir e, şey olmadı. Eşleşme diyeyim. Başarılı bir match şu zamana kadar çok olmadı. Çünkü ben gerçekten çok e, yani kendim mükemmelim demiyorum kesinlikle ama belli standartlarım var. Biliyorsunuz ki zaten yüksek standartları olan bir insan olduğumu az çok videolarımdan <laughs> anlamışsınızdır. O standartlardan biri olmayınca ben devam ettiremiyorum. Yani o biraz sıkıntılı bende. Çözmeye çalışıyoruz. Ama şu anda çok istediğim bir dönem, yani istediğim demeyeyim de böyle şeylerin arandığı bir dönemde değilim. Daha çok kendime odaklandığım bir dönemdeyim. Hani olursa okeyim. Gerçekten düzgün bir insan karşıma çıkarsa okeyim. Ama çok da aramıyorum. Anladınız. Anladınız değil mi demek istediğimi? Yani doğru zamanda doğru insanın geleceğine inanıyorum ben her zaman. O yüzden çok böyle aramıyorum da. Hani rahatım şu anda. Bir gün olur. İlerlerse ilerler. İlerlemezse de yapacak bir şey yok. Ama uzun süre bir yalnızlık sürecim geçti. Date'leri saymazsak arada oldu öyle. Hani tabii ki oluyor. Ama uzun süreli bir ilişkim olalı çok uzun <laughs> süre oldu. Zorlaşıyor, anladınız mı? Zaman geçtikçe birine yaş ilerledikçe ve zaman hani ilişki yaptıktan, uzun bir ilişkiden sonra araya yalnızlık süresi uzadıkça böyle gerçekten birinle e, iletişim kurmak demeyeyim de birini gerçekten hayatınıza almak zorlaşıyor. Yani şu anda ben kendimi daha yalnız, mutlu hissettiğim bir dönemdeyim. Bana böyle yalnızlığı aratmayacak birinin gelmesi gerekiyor. O yüzden akıştayız, andayız, akıştayız. Hiç sıkıntı çekmiyoruz bu konuda. Olacağı zaman olur diyorum ben. Bu yani şey diyeyim. Edward Cullen'la evlenmeyi tercih ederim. En iyi ki yaşamışım dediğin an. En iyi ki yaşamışım dediğim an. Bu çok zor bir soru ya. Vallahi gerçekten çok zor bir soru. En iyi ki yaşamışım dediğim an demeyeyim de. Hani o tek bir anı şey yapıyor ya çünkü. Yani dibi görmüşüm iyi ki falan <laughs> demem lazım bu yüzden. Bilmiyorum. Yani çok fazla var. Anladınız mı? Hayatımı şu anda beni bu noktaya getiren çok fazla iyi ki yaşamışım dediğim an var. Bu kötü bir an da olabilir, iyi bir an da olabilir bu arada.
İyi ki dibi görmüşüm diyebiliyorum. Bir ara gerçekten dibi gördüm. Ama bu beni şu anki ay, şu anki olduğum noktaya getirdi ve bu yüzden çok mutluyum. Hani kendi değerimi fark ettim diyeyim. Yani en iyi ki yaşamışım diye spesifik bir an veremem. İyi ki Erasmus'a gitmişim diyebilirim. Farklı ülkeleri gezmişim diyebilirim. Sonra, çünkü bu yine karakterimin gelişimini arttırmış bir şey. Kendi başıma daha da böyle bir şeyleri başarabileceğimi fark ettirdi. Sonra iyi ki dibi görmüşüm diyebilirim. Yine kendi değerimi fark etmemi sağladı. Kendime daha çok değer vermemin önemli olduğunu gösterdi bana diyebilirim. Bu şekilde hem mutlu hem mutsuz çok yaşadım. İyi ki yaşamışım dediğim an. Çünkü o hepsi beni buraya, bu noktaya getirdi. Belirli bir şey söyleyemem ama. Güzelliğin sırrı ne? Arkadaşlar kan, gözyaşı ve ter falan diyormuşum. Ay. Her hakkında sorular var. En sevdiğin üç film. Bu da benim için çok zor bir soru. Sık sık değişiyor bu arada. Interstellar bir tanesi. Net yani. Inside Out mesela. En sevdiğin üç film diye sıralayamam, sıralayamam. Bu benim için çok zor bir soru. Hani Interstellar, Inside Out bunlar var. Ondan sonra Love Rosie. Ölürüm ya. Bayılıyorum yani. Aftersun mesela. Yani çok çok değişken. Hepsini çok seviyorum. üç diyemem, on derim. Ama böyle filmleri seviyorum yani. Aftersun olabilir. Aslan Kral. Hatta ben de kalemliği var. Bakın. Böyle. Çok seviyorum. Animasyonlar ve Christopher Nolan filmleri ve böyle e, farklı farklı türden filmleri çok seviyorum. Yani belli, belirli en sevdiğim üç film dersem dediğim gibi hani daha böyle şey yapayım. Aftersun, Interstellar ve Inside Out olsun. Filmi çekilen kitaplardan filmini kitaptan daha çok sevdiğin oldu mu? Olduysa hangi film? Şey, Bir Gün. Net buna tek cevabım var, Bir Gün. Bir Gün'ün kitabı da çok güzel bu arada. One Day. Kitap da çok güzel ama hani film var ya, beni parçalıyor arkadaşlar yani. O kadar iyi ki. O yüzden bence kitaptan daha iyi bir film. Buna belki şeyi de söyleyebilirim. Film değil ama dizi serisi olarak da The Summer I Turned Pretty. Güzelleştiğim o yaz. Kitaplarını da okudum. Kitaplar daha yüzeysel. Dizinin içinde karakterlerin, annelerin vesaire birbirleriyle hani böyle etkileşimlerini, annelerin hayatlarını daha çok gördüğümüz, diğer yan karakterlerin hayatlarını, karakterlerini daha çok gördüğümüz için dizi olarak da kitaplardan daha çok sevdiğim dizi, onu söylerim. Film olarak da Bir Günü söylerim. Mükemmel bir film. Gidin izleyin izlemediyseniz.
Makyajımızı bitiremedik. Daha konuşmaktan. Konuşuyorum çünkü sürekli. Sizin de karşınıza bir heyecanlandım. Çekemedim. Allah Allah. Niye heyecanlandım bu kadar anlamadım. Bu arada onda da Beaulis'in şu Glide It'ini kullanıyordum. Asırlardır o eyeliner'ı kullanıyorum. Başka güzel eyeliner bulamıyorum çünkü. Diğerlerine de param yetmiyor. <laughs> Şimdi bu Maybelline Sky High'ı deneyeceğiz. Yani Sky High'ı kullanıyorum şu anda. Şu sıralar deniyorum. Onu sürelim. Kendim hakkında bahsedeceğim şeyler vardı. Ee, kitap okumayı falan çok seviyorum. Şu arkadaki kitaplıktan gördüğünüz üzere zaten. Bir ara onun turunu falan istiyordunuz. Odamın turunu istiyorsunuz ama odam küçücük <laughs> arkadaşlar yani. Küçücük değil. Bana yeten bir alan var. Büyük bir gardırobum, güzel bir masam, büyük bir kitaplığım falan var. Ama yani çok da böyle gösterecek bir şey yok. Bir kere TikTok'ta göstermiştim galiba ama bayağı aşağılarda kalmış olabilir o video. Yani bulamam büyük ihtimalle. Klasiklere takmıştım, sürekli klasik okuyordum. Şimdi ama daha böyle kişisel gelişim ve şey okuyorum. Aslında yine klasik okuyorum. Yani çok böyle roman roman okudum söyleme, söylenemez. En son roman gibi Kahve Soğumadan önce okumuştum. Güzel kitap kesin. Bir bakın derim. Ee, şu anda daha böyle kişisel gelişime odaklı şeyler okuyorum. Arada geliyor yani. Canım ne isterse onu okuyorum. Bazen çok böyle Wattpad tarzı kitaplar da okuyorum. Oluyor. Ee, sonra ben çalışmayı <laughs> seven bir insanım. Ders çalışmayı da seven bir insanım. Aa, liseyi nerede okuduğumu söylemedim. Onu da soruyorsunuz bazen. İzmir Atatürk Lisesi'nde okudum liseyi de. Oradan işte Yaşar. İzmirliyim yani. İzmir'de yaşıyorum şu anda. Bunları da söylemem. Çok basit şeyleri söylemeyi unutmuşum. Onu da soruyorsunuz. Hatta geçen gün karşılaştığım e, takipçim de dedi. Ben senin İzmir'de olduğunu bilmiyordum. İstanbul'da zannediyordum dedi. Yok dedim, ben İzmir'deyim yani. Makyaj yapmayı da çok severim. Bakım yapmayı da çok severim. Erasmus'a gittim. Erasmus'ta e, Almanya'ya gittim, Münih'e. Değişik bir tecrübeydi arkadaşlar. Yani öncesinde Almanya'ya gitmeyi çok istiyordum. Benim için şey açısından çok iyi oldu bu arada. Bu işte yurt dışındaki yerleri gezme açısından. Çünkü başka türlü ben kesin gidemezdim yani. Şu anda mesela daha çok olası gitmem bir kere çıktığım için. Ama orada yaşayıp hani her şeyi öğrenince böyle temenni şeyleri çok seviyorum ben. Hani planlı, bilmem gerekiyor, anladınız mı? Bilmeden yapamıyorum çünkü. Atlarım, cesaretliyimdir, o konuda şey demem kendim hakkında. Ama her şeyi öğrenmem gerekiyor yani. Beş ülkeyi mi gezdim? Almanya işte, İspanya, Fransa, Hollanda, Belçika'ya gittim. Evet. Ha bir de Avusturya'ya gittim. Çünkü Salzburg'a çok yakındı Münih. iki üç defa gittim Salzburg'a. Trenle hemen gidip geliyorduk.
Ee, onun dışında Barcelona'ya gittim. Paris'e gittim. Amsterdam'a gittim. Bir de e, nereye? Brüksel'e gittim. Güzel şehirler. Brüksel o kadar da bir e, şeyi olmayan bir yer bu arada. Esprisi olmayan bir yer. Bunu sürmek istedim şu an. Sonra biraz da bunu süreceğim. Allıkta pasteli seviyorum. İlk başlarda bayağı zor, zorlandım Erasmus sürecinde. Hem yani bazı aksilikler olmuştu. Hem konaklama sıkıntılıydı falan. Yani düşündüğünüz kadar aslında kolay bir süreç değil. Kesinlikle deneyimlemeniz gereken bir süreç bence. Şansınız varsa buna dair. Ama çok da kolay bir süreç değil. Aklınızda bulunsun. Yurt dışında yaşama hayallerim yani Erasmus'tan sonra biraz köreldi diyebilirim. Yani Almanya dışında bir yerde <laughs> yaşamak isterim. Şu anda en büyük hayallerimden biri New York'a gitmek. New York'ta böyle bir bulunmak bir süre boyunca. Bunu da başaracağıma inanıyorum. Benim günlük makyajım da böyle. Ben allığı çok seviyorum. Allığı da çok kullanıyorum. Dün aldım bu arada. Mükemmel. Yani bunlarla aynı fiyatta indirimsiz hali. Hatta bunlar daha pahalı galiba. Gidin bunu alın onun yerine. Daha mantıklı bir şeyler döküyorlar şeyden. Kendimi mutlu hissediyorum makyaj yaparken. Çok güzel bir aktivite bence. Daha da öğrenmek isterim detaylı olarak ama çok böyle ağır bir makyaj yapmıyorum gördüğünüz gibi. Çok böyle yüzümü de kapatmıyorum. Sizinle böyle sohbet videoları arada yaparız. Sevdim ben bu işi. Bunu sürüyoruz. Bunu da var ya o kadar bala buldum ki yani şansa. Bu kadar. Şimdi, şimdi saçımızı da açalım. Şöyle ay. Tamam. Bitti. <laughs> Oldu. Yüzümüzü takabiliriz artık. Aa, bir tane film vardı. Oradaki karak- kız karaktere benzedim. Saçım burası çok kabarık ya şu an. Ondan böyleyiz bugün. Güzel oldu bence. Evet, Beni tanıyın videosu buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yeterince tanımışsınızdır. Ee, şimdi hazırlanıp çıkacağım ben. Ay, çantamı hazırlayıp. Sizi seviyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz.